Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bunlar yardımcı arabaların garajları. Garajların önünde boyayla dolu havuzlar var. Garajlardan yakıt kamyonları çıkıyor. Üçü de gri renkte. Hadi onları boyayalım. İlk yakıt kamyonu kırmızı oldu. İkincisi yeşil, üçüncüsü de mavi. Yakıt kamyonlarının üçü de farklı görevlere gidiyor. Burası inşaat alanı. Kule vinçleri tünelin girişine büyük beton levhalar yerleştiriyor. Böylece yamaçtaki toprak yola düşmeyecektir. Yol silindiri asfaltın üzerinden geçip ağır silindiriyle yolu düzleştiriyor. Aa, bu araçlar çalışamıyor. Yakıtları bitmiş. Kırmızı yakıt kamyonu tam zamanında geldi. Damperli kamyonla başlayalım. Deposuna yakıt dolduralım. İşte oldu. Damperli kamyon işine dönebilir. Sırada vinçli kamyon var. Çok çabuk halloldu. Aferin yakıt kamyonu. Geriye bir tek ekskavatör kaldı. Harika, o da yine işinin başına geçebilir. İnşaat çalışmaları devam ediyor. Aa, az kalsın yol silindirini unutuyorduk. Neyse ki yakıt kamyonunun tankında çokça yakıt var.
Bu benzinliği olan bir otopark. Kırmızı pikap yakıt almaya gelmiş. Ve işte yeşil yakıt kamyonu da geliyor. Yerin altında bulunan tankı dolduracak. Araçların benzinliklerden aldıkları yakıt yeraltı tanklarında depolanıyor. Harika. Bu kadar yakıt günün geri kalanı için yeterli olacaktır. Kabrio, sen de yakıt alabilirsin. Burası havaalanı. Uçakların uçabilmeleri için yakıta ihtiyaçları vardır. Mavi yakıt kamyonu havaalanına geldi. Uçakların yakıt depolarına kerosen dolduracak. Uçakların kullandıkları yakıta öyle denir. Hangi uçakla başlayalım? Mor uçakla. Uçakların yakıt deposu genellikle kuyrukların içindedir. Yakıt deposuna kerosen dolduralım. Tamamdır. Mor uçak havalanmaya hazır. Kalkış pistine doğru ilerliyor. Hızlanıyor. Ve havalanıyor. Yakıt kamyonları iyi iş çıkardılar. Garajlarına dönüyorlar. Görüşmek üzere yardımcı arabalar.